Şimdi elimizde iki tane artı 8 Şahin kalkan var dostlar. Bunu artı 9'a atacağız. İkisini de. Ve bir tane de demirci el kitabımız var. 20 tane ejderha parşömenini verip bir tane de demirci el kitabı alıyoruz. Şu şekilde demirci el kitabımızı yaptık. Böylelikle elimizde iki tane demirci el kitabı oldu. Umarım bir tanesi en azından 9'a geçer. Lanet kitabını da almıştım zaten. Şöyle birisini sallıyorum ilk önce. Yansa da geçse de diğerini de atacağım. Bilginiz olsun. Ya Allah bismillah. Tin. Ah yaktı lan. Öbürünü atıyorum. Tin.
Ohannes ya.
Vay babayın ya.
Vay babayın.
Babayın mı?
Vay babayın tabii ya. Ya böyle soru mu ya? Bu ne ya?
Vallahi var ya. İkisini de yaktı, görüyor musun? Ulan bari dur 8'e atalım ya. 8'e geç bari, canımı sıkma benim bak. 8'e geç, beni yorma. Tin. Sen geçer misin?